<laughs> Selamünaleyküm arkadaşlar. Sayın hemşerilerim, özellikle Kızılcahamam, Kahramankazan, oradaki hemşerilerim. Yine sizin isteğiniz üzerine bir video daha çektim. <laughs> Herkes öyle diyor ya, istek üzerine diyor. Halbuki istek mistek yok. Adam kafasına göre çekiyor. Bugün de aslında bugün iki yere geldim. Bilmeyerek geldim. Nasıl bilmeyerek? Şöyle anlatayım. Burası bakın. Burası elmalık. Alabildiğine elmalık. Aşağısı da ceviz. Sabahleyin ta en sonda ileride bir ev var. 2 gündür orada çalışıyordum. Bu arkadaş da internetten bulmuş beni. Öbür arkadaş da tavsiye üzerine bulmuş. Bunlar hala dayı çocuklarıymış. Tabii onlar bizi bilmiyor. Biz onları bilmiyoruz. Dolayısıyla sabah geldim. Dünden kalma az bir işim vardı. Sabah burayı bitirdim. Orayı bitirdim. Gidiyorum, aradım arkadaşı. Dedim bana bir konum at. Geleyim bahçeye bir bakayım. Bana konum attı. Allah Allah, sabahki geldiğim yere geldim. Ya dedim arkadaş, herhalde dedim konum farklı. Yanlış oldu. Ben sabah çalıştığım yere geldim. Abi şöyle şöyle buradan dedi, tarif etti. Gele gele geldim ki hala dayı çocuklarıymış. Bitişiği yaptık. Kazana gittim, geri geldim. Bugün de buradayım. Allah izin verirse yani güzel bahçesi var arkadaşın. Her gittiğim yerler güzel oluyor maşallah. Bir de ben içine girip de güzelleştirdim miydi daha da güzel oluyor. Evet. Gördüğünüz gibi budanmışlar, budanmamışlar. Hani arkadaşlar bakın. Diyorum ya, budanmışla budanmamış arasında adam kendi bu diyor. Ondan sonra budamaya ihtiyaç yok diyor. Allah'ınızı severseniz şimdi siz bana bir hak verin bakın. Şu ağaçtan meyve alınır mı? Alınırsa tatlı olur mu? Küçücük, olgunlaşmamış. Ağzıma sinek girdi. Şuna bir bakar mısınız? Bakın. Hani sarmaş dolaş olmuşlar. Bakın arkadaşlar. Bakın. Görüyorsunuz değil mi? Sarmaş dolaş olmuşlar ya. Lütfen arkadaşlar, eğer ağaçlarınız varsa yapabiliyorsanız kendiniz yapın. Yapamıyorsanız yaptırın. Yazık, günah. O kadar emek veriyorsunuz. Hemen hemen hepsi araya gidiyor. Ya. Kimi kurumuş, kimi şey olmuş. Neyse bakalım. Hayırlısı, burayı da güzelleştireceğiz Allah'ın izniyle inşallah. Burası Ankara, Kahramankazan, Karalar Köyü girişi. Evet. Allah'a emanet olun. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Görüşürüz inşallah.